Şimdi çok güzel abi, görmüyor musun? Millet hepsi harcıyor, yiyor, içiyor. Herkes para harcıyor. Git Çakmak Plaza'ya her 35 bin 40 bin liralık telefon alıyorlar. Herkeste para var yemin ederim.
Bende yok abi.
Cıvıl cıvıl.
Ben de alamıyorum. Bende yok abi.
Para olmayanlar değil çarşıya geliyor. Çarşı niçin? Para için, para harcamak için. Doğru mu? 10 numara. 10 numara, 10 numara. Hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor.
Cumhurbaşkanımı çok seviyorum. Selam söylüyorum.
Ona çok selam var zaten.
Ha.
Kendisi sarayda bekliyor sizleri.
Yurt dışına niye gençler çıkıyor?
Gidiyor çalışmaya gidiyor.
Geçinemiyor abi buraya.
Tok adamın hali başka, bir de aç adamın hali başka.
Çıkıyor işte bak millet.
Göbeklerden belli oluyor.
Millete bak millete. Herkes para harcıyor vallahi. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok selam söylüyorum. Bak ben aynı telefon aldım 15 milyar.
15 milyara.
Geçim çok güzel abi, görmüyor musun? Millet hepsi harcıyor, yiyor, içiyor.
Millet ama genellikle şikayetçi diyor. Biz hani şu an
Abi yalancılar ya. Vallahi yalancılar. Gerçekten yalancı.
geçinemiyoruz diyor.
Yok abi süper geçiniyor. Gerçekten.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyoruz.
Vallahi abi geçinemiyor.
Her türlü geçiniyoruz.
Nasıl geçinecek abi?
Her türlü herkes para harcıyor. Git Çakmak Plaza'ya her 35 bin 40 bin liralık telefon alıyorlar.
E sen alıyorsun ben alamıyorum abi.
Alıyorlar abi boş ver.
Vallahi
Vallahi herkeste para var yemin ederim.
bende yok abi.
Cıvıl cıvıl.
Ben de alamıyorum. Bende yok abi.
Para olmayanlar değil çarşıya geliyor. Çarşı niçin? Para için, para harcamak için. Doğru mu?
İstanbul'da böyle görülmedi. Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir ekonomi görülmedi. Nerede görüldü abi ya?
Ya herkes para harcıyor.
Anamızı ağlattılar ya.
Kimse ağlatamaz.
Ağlattılar abi ekonomiyi.
Yok abi yok.
Ekonomi dibe çıktı.
Vallahi 10 numara.
Petrolle.
10 numara, 10 numara. Hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor.
Cumhurbaşkanımı çok seviyorum. Selam söylüyorum.
Ona çok selam var zaten.
Ha.
Kendisi sarayda bekliyor sizleri.
Çok.
Padişah gibi yaşıyor.
O adam var ya, o adam var ya en kral bedelini ödüyor ha, yanlış anlama.
Kendisi padişah gibi bekliyor, padişah gibi. Ne diyor? Ne diyor?
Ha?
Biz ne diyor peki burada?
65-70 yaşında adam hep bile yurt dışında çalışıyor.
He? Kendisi şu an nerede biliyor musun? Sarayda istediği gibi yönetiyor.
Ha, mecbur o başkandır.
Onun aldığı aylık ne kadar biliyor musun?
Niye yurt dışında çalışıyor abi?
Herkes o ayrı değil abi.
Makedonya'daki şu an ekonomi ne kadar?
Burada geçinen
O ayrı değil.
Asgari ücret ne kadar biliyor musun?
yurt dışına çıkıyor.
15 bin lira Makedonya'da.
Almanya'da var saray, Avrupalarda var, Ankara.
Sen biliyor musun tarihi? Ben sana anlatayım mı? Makedonya'ya git bir bak. Bizden üstün ülke değil Makedonya. Onun asgari ücreti 15 bin lira. Türkiye'deki aylık askeri ne kadar ücreti?
Allah'ım ölürüm be.
He? <laughs> Eyvallah reis. Doğru mu?
Vallahi dayı ekonomi 10 numara.
He. 10 numara mı?
Daha yurt dışına niye gençler çıkıyor?
Gerçekten. He?
Yurt dışına niye gençler çıkıyor?
Gidiyor çalışmaya gidiyor.
Geçinemiyor abi buraya. Abi burada da iş var.
Çalışmaya gidiyor.
Burada kendine bakan yurt dışına gidiyor.
Her yerde iş var. Çalışan adama her şey para.
Ya iş ayrı, her yerde iş var ama nasıl iş var?
Abi iş var, her yerde var.
Bir tüp ne kadar olmuş?
Var abi.
2 sene öncesine kadar tüpün şey ne kadardı fiyatı? Şimdi gidip ne kadar olmuş fiyatı?
Şimdi eskiden 3000 lira alıyorsun, şimdi 7000 lira alıyorsun.
Ne kadar? Ne?
Dayı sen tüpten bahsedin, bir haftadır eve tüp alamamışım ya.
He.
İşte arkadaş ekonomi iyi diyor da.
Vallahi iyi, benim için iyi abi.
Sana göre iyi, bize göre iyi değil.
He. Vallahi görün işte bak millet.
Tok adamın hali başka, bir de aç adamın hali başka.
Millete bak abi.
Göbeklerden belli oluyor.
Millete bak millete.
Gece gelmiş onu diyor.
Herkes para harcıyor vallahi.
Herkes mi?
He.
Şimdi bir şey diyeceğim olmuyor.
Ya boş ver dayı bunu, boş ver. Boş ver.
Ya her çarşıya çıkan sizce para harcıyor.
Dayı bu Ömer. Dayı ben sana bir şey diyeyim mi baba abi?
Yok. Öylesine gezen de geziyor. Vallahi. Sabahtan beri susuyorum, susuyorum, susuyorum. Ha yok Cumhurbaşkanı, yok şöyle. Yok ne ya bu Cumhurbaşkanı kim ya Allah için? Kim yani söyleyin. Onun mevkisi ne? Konumu ne? Nereden geldi? Bir baksınlar ya. Bir de şu an yönetteki bakanları, dereceleri ne? Bir işi Sağlık Bakanı doktor. Adalet Bakanı kimdi? Şu an istifa etti bilmiyorum. Normal avukat. Biz bunlarla şu Türkiye yönetiyoruz. Bir de gidin Avrupa'daki insanların şeylerine bakın. Bakanlarına, Cumhurbaşkanı ne mezunları. İşte Türkiye'nin hali burada abi.
Milletimiz araştırmadan konuşuyor aslında.
Lise mezunu. Değil mi? Aynen öyle işte. Bak ben sana örnekler veriyorum abi. Cumhurbaşkanının şeyine bak, mevkisine bak. Doğru mu? Bir de bakanlarınkine bak. Türkiye bunlarla yönetiliyor. Ama Allah izin verirse 2023'te son.
Kardeş bak.
Aklınızda hangi cumhurbaşkanı adayı var?
Bir tane var. O da kalbimde.
Gel konuş.
O da şu an içeride.
Selahattin Demirtaş.
Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah çıkar abi.
Selahattin Demirtaş.
CHP diyor biz iktidara gelirsek diyor çıkartacağız diyor. CHP ama diyor bize oy verin diyor.
CHP bak ben CHP'yi de seven partiyim ama CHP'de kızgınım niye? Onun da imzası vardı bir zamanlar Selahattin Demirtaş'ın içeri atılmasında. Aynen şu an
Aslında onlar dokunulmazlık kaldırmasında imzası var.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
onun şeyin Kılıçdaroğlu'nun imzası var değil mi?
Susuz yere yatıyor yani adam.
İşte onu demeye çalışıyorum.
Ya ama atacak için atması için değil. Sadece dokunulmazlığı kaldırmak için.
Ama şu an çıkardıktan sonra da ne yarar ki hocam? Yıllardır bu adamı içeri tıktılar. Adam ne dedi? Ben saç çalarım dedi. Sen dedi, sen ne çalıyorsun? Sen de çık açıklama yap. Adam dedi ben başa gelirsem seni başkan yapmam diye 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 adamı içeri atırdılar.
Ya rakip gördüğü için mi içeri?
Kesinlikle öyle.
Abi 2 saat canlı yayına çık dediğimde Selahattin Demirtaş niye çıkmadı abi?
Kesinlikle öyle.
Peki CHP'ye oy verecek misin? CHP diyor biz çıkartacağız diyor.
Ben Allah izin verirse bakın.
Abi çıkartabiliyorsa verir.
HDP normalde HDP'ci bir partiyim. Her zaman gururlarını anlatırım. Bunlar zillet diyor. En büyük zillet onlar. CHP diyor zillet, zillet diyor. Neyin zilleti ya? Ben mecburum MHP oy vermeye. AK Parti'ye oy vermeye mecbur muyum? He ben onlara verirsem Müslüman olacağım. Öyle dünya var mı?
Dayı şu çocuğa bak.
Geçen de şöyle yani bu zamların sorumlusunu Allah yaptı Diyanet Başkanı.
Niye bu çiğ peçete satıyor abi?
Allah mı yaptı? Evet. Allah mı yapıyor o zamları?
Bu zamların sorumlusu Allah'mış.
Bunlar ne başımızdakiler o zaman?
Gelmişsin bize peçete sen geçinebiliyor musun?
Bunlar ne geziyor burada? Zamları Allah yapmıyor. Zamları kendileri yapıyor. Tovaş o zaman Allah bunlar. Doğru mu?
Şöyle Diyanet Başkanımızı beğeniyor musunuz peki?
Hiç sevmedim ki beğeneyim. Hiç sevmedim. Allah izin verirse CHP bak bu 2023'teki partiye CHP'ye vereceğim. İnşallah ama şöyle bir şey var. Bu ülke CHP de gelse başka bir partiye gelse belini doğurtulamaz. Niye? Zaten çalıp çırptılar yıllarca AK Parti bu ülkeyi. Doğru mu hocam? Nasıl belini doğurtacak bu Türkiye?
Ya bir enkaz mı bulacak gelecek?
Kesinlikle. Bir enkazın altındayız. Onu nasıl kaldıracaklar? Allah yardımcıları olsun gelen partiye. Şimdi tuttuğum şey Hüseyin Sözlü'ye
Neyden karar?
Zeydan Karal'a saldırıyorlar. Ya Zeydan Karal'a bir şey yapmadı diyorlar. Yok işte şöyle böyle. Ya Zeydan Karal'a aldığın adam dedi ki ben ilk 5 yılında zaten benden bir şey beklemeyin. Doğru mu? Adamlara saldırıyor. Adana bir şey yapmadı. Adana'da ne yapsın bu adam? İlçelerinde çalışıyor. Şu an yavaş yavaş illere de başladı. Zeydan'a saldırıyorlar. Bak ben Zeydan'ı sevmem. Ama hakkı neyse onu konuşurum. Bu AK Parti'ye kaldık mı bir çivi çakmadı Hüseyin Sözlü. Gene Zeydan çalışıyor.
Ona da takdir ediyorum.
Onca bonca rağmen çünkü borcu bayağı büyük.
Heh, borcu var, ona göre gene çalışıyor bu adam. Bu sene Allah izin verirse direkt zaten CHP oy vereceğim. Ha HDP gelirse ki zaten vereceğim. O benim boynumun borcu. Ama gel gelelim kazanamıyoruz abi. Çünkü niye kazanamıyoruz? Yıllarca oy verdik verdik. Bu AK Parti ne derler? Ampulleri patlattılar yıllarca. Oyları çaldılar. Biz korktuk artık HDP oy vermeye. Çünkü yırtıyorlar abi. Ama önemli bu sandıktaki arkadaşlara büyük iş düşüyor. Onlar dursunlar. Namustur yani bir oy da bir namustur bizim için.
Aynen.
Değil mi abi?
Doğrudur abi.
Namustur. İnşallah bu sene inşallah 2023'te umut, ha HDP gelmese bile emin ol CHP gelsin.
Dayı Allah'ın izniyle her şey düzelir ya Allah.
Ben inşallah onu istiyorum. Yeter ki şu AK Parti ya başka parti gelsin. Yeter ki bu AK Parti gitsin. Ben illa demiyorum HDP kazansın ya bir CHP. Ama herhangi bir parti gelsin, bu AK Parti gitsin. Anamızı ağlattılar, sömürdüler bizi yıllarca. Milletle Kur'an-ı Kerim'i, kurbanımız, dini kitabımız, kutsal kitabımız yıllarca onu meydanlarda gezdi. Bu adalet mi? O hep oy peşindeydi değil mi hocam? Yapa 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 yıllarca milleti, biz şimdi bir şey konuşacağım, konuşurum da saklamam. Yıllarca Kürt halkımız, ben de Kürdüm. Onları ama şöyle nohutçu Kürt halklara sesleniyorum. Yıllarca bunlara nohutu, kuru fasulyesini pilavlarla kandırdı AK Parti. Bizim Kürt insanlarımız, doğudaki insanlarımızı. Ama artık millet o Kürt halkımız da gözünü açtı.
Abi seçimler geldiği zaman ev ev dolaşırlar.
Açsın artık, yeter yani.
Erzak filan verirler.
Yine makarna verirler.
Makarnacılar, he.
Verirler abi.
Yoğurtçular, makarnacılar.
Yapıyorlar abi.
Aynen. Ama Allah izin verirse artık halkımız gözünü açtı ya. Yapmayacaklar artık. Enine kadar CHP verecekler bizden 18 yaşına kadar. Zaten benim en gıcık aldığım ne biliyor musun abi? 60 yaş üzeri emeklerimiz var. Onlar oy kullanmasın. Kullanmasın ya.
Dayı şu emekliler var ya abi. Onlar bitiriyor zaten bu ülkeyi abi.
Ümit Özdağ şey diyordu, annenizi babanızı eve kilitleyin diyordu. Git oy kullanmasınlar diyordu.
Ben onu takdir ettim o kelimesi. Şu an mesela ben babamım emekli.
Ben de doğru söylüyor abi.
Mesela abim öğretmen. Aynı dediği gibi Ümit Özdağ'ın lafına geliyor. Diyor ki onunla mesela babam oy kullanacağı gün babamı dışarı çıkarmayacağız. Allah izin verirse. Abim gelecek çünkü vallahi yemin etti abim onu oy günü dışarı çıkarmayacak.
Dayı bizimkiler AK Parti'ye vermez. Vermezler abi.
AK Parti'ye oy veren zaten en büyük ihanet etmiş olur bu ülkeye. Kendi şahsıma. Öyle. Tamam hocam, ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Görüşürüz.